Pena giştî jî piştgiriyê dike. Niha em ê dest bi bernameya xwe bikin.
Yani dema ku aşitî hebe ez bawerim hewce nakim mirov behs bike. Bê aşitî çawa yî û tişteke çi dişibe çi. Piştî navberê piştî 10 deqa û dozger fikra xwe guhert got em divê van berdin.
70'li yıllarda bu coğrafyaya gazeteye dizi yazılar yapmak için geldiğimde kimi yerlerde ilkokulda Türkçe öğrenen çocukların çevirmenliği aracılığıyla anlaşabilirdim. Bilirsiniz, çocuklar oyun oynarken, saklambaç oynarken önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe derler. Ama Hakkari'de saklambaç oynayan çocuklar şöyle diyordu. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, korucu, polis, asker olmayan ebe.
Mezopotamya ki ilk kanın döküldüğü yerdir. Kabil'in kardeşi Habil'in kanını döktüğü yerdir. Kardeş kardeşi ilk katlettiği yerdir. Ve yine Mezopotamya'dır ki bilinen ve tespit edilmiş ilk yazılı anlaşmanın Kadeş'in de yine merkezidir. Ve yaşadığımız bu 10.000 yıllık bilinen tarih içerisinde maalesef her şehrimiz, her ilçemiz, her dağımız, her tepemiz, her bağımız, her bahçemiz bir katliamla, bir acıyla, ifadesini bile belki yeteri kadar yapamadığımız derinlerde kalmış sızılarla yoğrulmuş. Bugün eğer Sur'a dair bir sahiplenme, bir bilinç ve bir kimlik yaratılabilmişse bütün bu geçmiş medeniyetlerin ortak imbiğinden geçmiştir. Bugün hiçbirimizin hakkı yoktur ki ne Sur'u, ne yaşadığımız şehri, ne de bu coğrafyayı tek bir kimliğin baskın olduğu bir noktaya getirmek. Savaş kötü bir şeydir. Bunu en çok savaşın mağdurları bilir. Savaş uzak durulması gereken bir gerçekliktir. Ve onun içindir ki bu coğrafyada barış denildiği zaman insanlar yüreğinin ta ortasından bunu söylüyor. Bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Writers all over the world, and when I say all over the world, newspapers are filled up with the latest news about the atrocities going on here.
And also on behalf of Slovene PEN Center, I have to greet all the participants of this important event.
And so forth. We understood immediately we were in a war zone. This time, everyone who takes up arms is actually pulling. That is what PEN has done all the time after that. During the Nazi times in Europe, we fought the Nazis, we fought the communists when they put
Tahir Elçi çok kısa konuşmuştu. Meramını, düşüncelerini, istediklerini çok net bir dille dile getirmişti. Onun hedef seçilmesi ve anlaşılması konusunda da tehlikeli bir hal almasının nedeni de buydu.